Nasr Suresi Duası. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Yüce Allah'ın yardım ve zaferi geldiği zaman ve insanların kafile kafile Allah'ın dinine girdiklerini gördüğün zaman Rabbine hamd ile tesbih et ve, ve ondan af dile. Çünkü O tevbeleri çok kabul eden tevvaptır. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Vehhab, Ya Latif, Ya Kerim, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Vehhab, Ya Latif, Ya Kerim, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Vehhab, Ya Latif, Ya Kerim. Ey benim yüce Allah'ım! Ben yalnız seni dilerim, başkasını değil. Ey benim Kerim Rabbim! Ben sadece sana rağbet ederim, başkasına değil. Yalnız seni isterim Allah'ım. Ey rızka muhtaç kullarını doyuran Rabbim! Rızkınla beni de doyur. Bütün havl ve kuvvet yalnız senindir. Ey Kerim Allah'ım! Bir taşın karnında en kuytu noktalarda, onca uzaklığıma küçüklüğüme rağmen beni gören Rabbim Sübhan'dır. Her türlü eksiktir. Ey Rabbim, sen beni görüyorsun, yerimi biliyorsun, işitiyorsun, ihtiyacım da malumundur diyerek sana nida eden, kurtçuğu görüp gözeten, rızıklandırıp besleyen sensin. Allah'ım, yüce isimlerin hatırına, ey celal ve ikram sahibi Allah'ım, Nasr Suresi Celilesinin kerameti ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mualla konumu hakkı için senden dileniyorum. Beni de rızıklandır. Dünya ve ahiretin bütün hayır kapılarını benim için de aç. Ve yine Nasr Sure-i Kerimesi hakkı için fakr-ı zaruret kapılarını benim için de hep kapalı tut. Bela, veba ve salgın hastalık kapılarını da. Amin. Allah'ım, Nasr Sure-i Celilesi hakkı için senden dileklerimi kabul buyur. Gani-i mutlak Rabbim, imkanlar lütfedip beni de ığna buyur.
Ey Rezzak Rabbim, bu bendeni de rızıklandır. Ey çokça veren Rabbim, bu kuluna da ihsanlarda bulun. Rahmetine iltica ediyorum ey merhametliler merhametlisi. Rabbim ve kusurlarımı örtmeni diliyorum. Bütün alemlere elçi olarak gönderdiğin Nebi-i Zişan hakkı için Rabbim, beklediğim ve beklemediğim sürpriz yerlerden beni rızıklandır. Muhtaçlığımı senden başkasına şikayet edecek değilim. Yalnız sana arz ederim. Zira onun devası yalnız senin nezdindedir ey Allah'ım. Ey alemlerin Rabbi, Kur'an-ı Azimüşşan'a başlangıç yaptığın Fatiha Sure-i Celilesi hakkı için dualarımı kabul buyur. Salatu selam mef mefhari mevcudat, fahri kainat, Resul-i Ekrem aleyhisselam Efendimiz'e olsun. Amin.